Arkadaşlar merhaba. Yine bir kamış eğme işlemindeyiz. Sizlere ikinci kere bir kamış eğme nasıl yapılır onu anlatmak istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi kamışlarımızı yarıdan itibaren maket bıçağıyla aldık, temizledik. İç taraflarını temizledik. İç taraflarını temizledik. Gördüğünüz gibi içi tertemiz. Gördüğünüz gibi yarı belden aşağısı kamışın alındı. Neden böyle yapıyoruz? Çünkü buradaki parlak yüzey kamışın tam sona kadar çatlamaması için ilk başta bırakılıyor.
İlerideki
Sonra arkadaşlar kamışlarımızın maket bıçağıyla aldığımız bölümlerine birer tane küçük çay kaşığı